Bir zamanlar, küçük bir kasabada yaşayan Aylin isimli bir kız çocuğu vardı. Aylin, geceleri penceresinden ayın parıltısını izleyerek büyülü bir dünyada hayal kurardı. Bir gece, Aylin'in odasına minik bir ay kuşu kondu. Ay kuşu, Aylin'e bir gizemli macera teklif etti. Ayın üzerinde bir yolculuk yapma şansı. Aylin ve ay kuşu, birlikte gökyüzüne yükseldiler. Ayın yüzeyine indiklerinde, Aylin'in gözleri büyülenmişti. Ayın yüzeyi, parlayan elmas tozlarıyla kaplıydı. Ay kuşu, Aylin'e ayın her parıltısının bir dilek olduğunu söyledi. İlk olarak, Aylin bir yıldız topladı ve dileğini söyledi. Dünyadaki bütün çocuklar için mutluluk ve barış istiyorum. Ay kuşu, Aylin'in dileğini işitti ve yıldız parçacıkları, dünyanın dört bir yanına yayılarak sevgi ve neşe getirdi. Sonra, Aylin bir diğer parıltılı taşı aldı ve bütün bitkilerin ve hayvanların sağlıklı olmasını dilerim, dedi. Bu dilek üzerine, ayın yüzeyindeki bitkiler ve hayvanlar daha da canlı ve enerjik hale geldi. Aylin ve ay kuşu, birlikte ayın parıltılı yollarında gezinirken, Aylin öğrendi ki dileklerimiz, dünyayı güzelleştirebilir. Dünya üzerindeki küçük bir çocuğun bile büyük değişiklikler yapabileceğini fark eden Aylin, ayın ışığında büyülenmiş ve dünyaya daha da umutla baktı. Ve o günden sonra, Aylin her gece penceresinden ayı izlerken, dileklerini yıldızlara fısıldar ve dünyayı daha iyi bir yer yapmak için çaba sarf ederdi.